Merhaba, ben Özgül Koramaz. Bu eğitim filmimizde de kalıp ayırma boşluklarını oluşturmak için kullandığımız ve ayrı parçaları, ayrı solidleri birleştirip tek bir solid haline getirmek için kullandığımız combine komutunu inceleyeceğiz. Combine komutumuz intersect bölümünde yer alıyor. Burada klavye kısa yolu I'dır bu arada. Geldim, tıkladım. Komutu aktif hale getirdim. Ana parçamı seçiyorum öncelikli olarak. Bu arada ekranda gördüğünüz parçadan bahsedeyim öncelikle. Birbiri içerisine geçmiş parçalardır. Bakın bu şekilde içerisine geçiyor. Geldim yine combine dedim. Ana parçamı, kalmasını istediğim parçayı seçtim. Ve gelip diğer parçayı seçiyorum. Bakın hemen testere işareti çıktı zaten. Testere işareti kesebileceğim anlamına geliyor. Geldim bu parçayı seçtim ve bakın dışarıda kalan kısmı komple götürdü. İstersem iç ayırmasını da gerçekleştirebilirim. Buraya da tıkladım. Bakın şimdi komuttan çıktım. Ayırma boşluğunu da oluşturdu ve bu şekilde kesmeyi gerçekleştirdik. Kontrol Z yapıyorum ve başa dönmüş oluyorum. Gene combine komut dedim. İstersen bu parçam da kalsın ama gene de ben boşluğunu oluşturabileyim diyebiliyorum. Bunu da Options bölümünde yer alan Keep Cutter seçeneğiyle yapıyorum. Ana parçam, boşluk oluşturmak istediğim parçam diyorum. Bakın boşluğu oluştu. Bunu da ayrı solid olarak atadı. İstersem pembe renkli gözüktüğünde silebiliyorum. Tıkladım, sildim. Bakın hiçbir işlem yapmamış gibi görünüyor. Ama şimdi şu parçamı kapattığımda göreceksiniz. Bakın boşluğu oluşturduk. Veya sadece bunu eğri şeklinde oluşturdu diyebiliyoruz. Bu arada kontrol Z ile geri geldim ve combine komutuna tekrar girdim. Bu sefer de Imprint Curves komutunu kullanıyorum. Geldim, tıkladım parçama. Sonra boşluk oluşturmak istediğim, eğrilerini atmak istediğim daha doğrusu parçamı seçiyorum. Ve şu an hiçbir şey yapmamış gibi görünüyor. Bakın hide yaptığımda daha net görüyorsunuz. Sadece ayırma çizgisini buradan oluşturmuş oldu. Combine komutunu boşaltmak için bu şekilde kullanabiliyoruz. Birleştirmek için de geldim parçama. Bakın ayrı ayrı çizilmiş solidler var. Bunları şimdi tek bir solid haline getireceğiz. Combine dedim gene. Ve ana parçamı seçiyorum. Diskimi seçtim. Testere işareti zaten çıkıyor. Demin bahsettiğim. İkinci seçeneğim de Select Bodies to Merge. Yani parçaları birleştirmek için kullandığım seçenek. Geldim, tıkladım. Ve şimdi bakın hemen artı işaret çıktı zaten. Parçaları tıklıyorum. Bakın unsur ağacından sayısı azalıyor. Solid sayısı ve yeşil renkli oluyor. Bakın birleştirdiğim anlamına buradan da geliyor zaten. Bu şekilde tıklayarak parçaları birleştirme imkanım var.
İşlemim bitti. Select'e çıktım ve bakın şimdi şu parçayı kapatayım. Hepsi tek bir parça haline dönüşmüş oldu. Combine komutunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Kalıp ayırmada da bu komuttan faydalanabiliriz. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.